Evet, şöyle yapalım. Devam.
Ofisime kadar gelmen gerekiyor.
Ofisine mi? Sen de kimsin?
Güvenlik görevlisi Muhammed Sürmeli.
İyi de ben bir şey yapmadım ki.
Yürü.
Ne yapıyorsunuz lan kızlar?
Sesin gelmiyor, haberin olsun. Bence kulaklığında sıkıntı var.
Aman Allah'ım, bu ne yakışıklılık lan.
Siktir git oğlum ya.
Bir şey de demedi ki, niye kuruldunuz ki adama? Bir şey de demedi yani.
Oltu mu o?
Bu Oltu, evet.
Orijinal oltu.
Evet, orijinal oltu.
Tesbih cezalı PK olur mu?
Sen bana ne göndereceksin?
Aa, kamerayı harbiden sağ alta mı alıyordum ben Hüsam'ı izlerken? Şöyle bir yere alıyordum galiba, değil mi? Aynen. Şu altta çok ufak böyle bir çizgi kaldı. Bak benim tikim var. Hah, tamam. Şimdi de sağda kaldı. Tamam, bu oldu. Biraz sağda sol, tamam iyiyiz.
Kastı
Tesbih. 99'lu.
Karşıma çıktın sen de.
Girmek lazım. Merhaba hanımefendiciğim. Ne oluyor lan?
Bu ne oğlum?
Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Osimhen. Oğlum bilmem ne çocuğu diyor lan. Recep Baltaş. Selam Recep. UEFI Windows topluyor muyuz bugün?
Ne?
UEFI Windows topluyor muyuz bugün?
O ne? O ne lan?
Ben Ali.
Olabilir.
Evet Recep, gerçekten de olabilir.
İyidir aman arkadaş.
Evet Recep, gerçekten de koyayım.
Ben de sen
Erkan Camcı fenomen pazarcı.
Ya bak yine durduk.
Kaç tane iş yapıyorsun Allah aşkına? Erkan Camcı fenomen pazarcı.
Evet.
Hangisisiniz peki?
Gerçekten her şey oldu, inanamıyorum. Dünyaya uzaylılar geliyormuş. Ulan cıkkada aklınız varsa geri dönün.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Buradaki insanlar gerçekten bak psikolojik olarak harbi iyi değil. Bak sıfır şaka. Yardım falan gerekiyor yani buraya. Acilinden hiç normal değil yani burası.
Böyle bir saçmalık var mı birader? Öleceğim kardeş, su iç. Kanka kendine gel.
Gözümden yaş geldi yemin ediyorum. Yeteneksizsinize falan çıktın mı abi?
Çıkacaktım. Asansör beni çıkartmadı. Amca yani.
Dikişim patladı. Dikişim patladı.
Dikiş tutmazsa.
Aha Elraenn.
Durmuyor kanka, durmuyor.
TikTok'ta yayın açmaya başlamış. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Tuğkan abi.
Ben Tuğkan değil.
Nasıl değilsin?
Nasıl?
Tuğkan diye bana attın isteği.
Koğuşta osurmadın mı abi sen?
O Tuğkan askerlik anısı. Ben Tuğkan değilim ama.
Hiç yok mu Osurma olayını ya?
O biliyor Tuğkan abi.
Bir iki kişi de uyansa olur.
Sen ne iş yapıyorsun?
Bu da TikTok radyosu gibi düşün beni. Vereyim mi bir tane patlatayım mı?
Oğlum harbiden bu kadar benzer mi ya bir insan?
Sistemi kurmuşsun. Mikser mi aldın?
Tabi tabi.
Bunu nerede kullanırım bilmiyorum ama miksere yükledim.
Oğlum adamda direktman Tuğkan abinin duruşu da var yalnız abi. Harbi çok garip geldi bana. Tuğkan abi de genellikle hep böyle bir şeyler anlatırken tam bu açıda böyle dururdu. Şu an çok paralel bir evren izliyormuş gibi hissediyorum.
Ne bileyim, belki bir koğuş bulurum.
Hani böyle amını yarrağın taşlarını götünden yan yatırıp üstten bastırıp
Sizin yaşlarınız kaç? Ne burada yayın açmak için orta 18 olmanız gerekiyor. Sizin yaşlarınız kaç? 19 yaşındaysa 19 kere bak. 19 kere. Hangisi manitan?
Hiçbiri.
Lan let's go. Bakın kızlar, bu çocuk size karşı boş değil. Ya ikinizi ya birinizi istiyor. Aranızda bu işi çözün. Böyle ne?
Kardeşim.
Yanlış anlaşılma oldu.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Allah.
Çok pişmanım. Pişmanım. Pişmanım.
Ne diyorsun ya? Oğlum sen kaç yaşındasın? Bak ikidir geliyorsun bana.
Hasta bu.
Abi karşıda bu tarz insanlar, bunlar NPC mi? Ben gerçekten anlamıyorum. Ben offline'da da telefondan açtım böyle TikTok yayını. Bazılarından sadece ben nefes sesi geliyor. Bir de tıklama sesleri geliyor. Çıkıyorlar gidiyorlar. Geliyorlar ve gidiyorlar. Bu neden geldikleri belli değil. Ne yaptıkları belli değil. Niçin orada buldukları ve bu insanlar kimlerle konuşuyor kanka? Ben bunların hep böyle bir yerlere girdiğini ve çıktığını görüyorum. Birine 2 dakika muhabbet sohbet etmiyor. Bunlar ne yapıyor bunlar? Bu gerçekten bunların incelenmesi falan gerekiyor. Bunlara para mı veriyorlar? Hani gir 2 dakika nefes ver çıkma diyor. Ne bu? O çok ayar oluyorum harbi bu tipler. Neden acaba varlar?
Tavuk var mı tavuk?
Vallahi anlamadım.
Tabildot yapmıyor musun?
Ya bir tane nineyi biz de denk getiremedik. Bir nineyle konuşacağım. Bir tane nine istiyorum nine.
Don't you make house type of food?
Kurdish, Kurdish.
Oui, mademoiselle. Le poteau dans le journal est la
Kurdish.
I'm Kurdish. I'm Kurdish.
Ezi şaki kuvvette bina vakadima. Yaşlar kaçıdı?
<laughs> Küfür ediyor bir de.
28.
29 bende. 36 bende. Ne yapıyoruz PK'ya? Ceza ne?
Ne cezası? Benim kimsem yok.
Kitap okuma cezalı bir PK yapacağız. Özdemir Asaf'tan Kürk Mantolu Madonna.
Okuruz artık.
Siyahlı hanımefendi de Yasin'in 4 sayfasını bana ezber verecek inşallah.
İşte o şeylere giremem, giremem.
Niye? Cünüp musunuz?
Saf görünen zeki ol.
Arkadaşlar yayınımız muasır medeniyetler seviyesine adım adım ilerliyor.
Basur mu?
Zeki görünen beyinsiz ol.
Arkanızdaki dekorlar tam olarak neye hizmet ediyor? Mason musunuz?
Arkamda bilgisayar masam.
Oo. Kaç para kazanıyorsun lan sen? Oğlum benim koltuk yok mu? Yazgı Hanım, sizin aylık kazancınız nedir?
Ah be kardeşim ya.
Ben çok fakir bir dilenciyim.
Zaman!
O arkandaki demir döküm kombiyi nasıl aldın?
Doğru.
Bana doğruları konuşmanı istiyorum. Bana yalan konuşma.
Doğru.
Demir döküm kombiyi nasıl aldın?
Doğru.
Doğru söyle. Sen ne kadar kira ödüyorsun?
Ben evi satın aldım hanımefendi.
Şu drop'u sikeyim ama Ebo. Kardeşim yemin ederim ben bir internet sallayıcısı değilim. Yani ben sana yardım edemem. Benim elimden gerçekten bir çare gelmez. Yani nasıl yardım etsem sana hiç bilmiyorum. Ama benlik gerçekten bir problem yok yani. Burada akıyor, sende akmıyor.
Üstteki senin cezanı değiştiriyorum. Kafanın üstünde 4 tur dön. Klozet suyu içme cezalı. Yapacağına yemin et.
Vallahi yemin ederim yaparım.
Bunun sonucunu inanılmaz bir şekilde merak ediyorum. Vurun çocuklar. Oh.
Allah'ım.
Anasını satayım, çok korktum ha.
Önce suyu açayım bak, suyu gör. Suyu gördün mü?
Gördüm.
Bak şimdi bak.
Beyler, aklıma bir fikir geldi. Sanırsam insanlar istediğimiz her şeyi yaptırabilecek bir orduya sahibim. 4000 ama 30 bine bedeliz. Bu yüzden bir planım var. Bir ara bir şey yapacağız.
Merhaba.
Gelişme var mı abi geçenden bu yana?
Ne konuda?
Hani geçen konuşmuştuk, hatırlıyor musun abi? Osurma olayı olursa tekrardan ben geleceğim. Ben böyle geleyim Haftada bir kontrol edeyim.
Tamam işte.
Anı olursa ne bileyim osurmalı anı. Yeni olmuştur mesela. Bir koğuş olmaz, bir iki kişi olur.
Onu işte Tuğkan Bey başlatmış onu. Tuğkan Bey'le devam etmeniz lazım.
Ama Tuğkan Bey'i bulamıyoruz artık. Hani yeni bir osuran birine ihtiyacımız var.
Böyle bir anısı olan bir şey arıyorsun.
Ya osuran biri.
O bende yok kardeşim ya.
Yayını yeni açtım Hüsamettin.
Ne kadar mütevazı adam lan. Hiç rage baitlerin hiçbirine oturmuyor. Dinliyor böyle.
5 tane Fatiha suresi okuyup onların duasını yapıyorum ama
Ben nereye koysam abi sağ alta koyuyorum. Sağ altta birinin suratı var. Nereye koyacağız oğlum biz bu kadar? Ortaya mı koyayım? Nereye koyacağım ben bu kamerayı? Sağ üste koyayım bari. Ha burada dursun abi, yapacak bir şey yok.
Yapıyorum.
Bu büyük hoca ya.
Pek gizli yapmıyorsun ama.
Herkesten farklı düşünür ya.
Evet Allah.
GTA 6 mı? Bu sene çıkmayacak, ertelendi. Hatırlıyor musun? Sen bana nazar okumuştun. Hasta oldum ben. Yemin ediyorum 3 gündür antibiyotik kullanıyorum. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Dayı yalnız fark ettin, duayı bıraktı, chat'i okuyor bak şu an.
Kapı çalıyor hocam.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Pas veren, alıp, pas veren.
Maliye geldi.
Sizin oradan geliyor abi.
Allah maliye. Cezalı PK'ydı bu arada. Benim özel bir isteğim var. Avizeye tutunup sallanır mısın? Ejderha atıyorlar ya, kafanda böyle sallanıyor. Onu ne yapıyorsun mesela?
Şey, fil kafası mı?
<laughs> Fil atınca ne yapıyor? Yani.
Ha şapka. Lan bu ne oğlum?
Bu ne, nasıl oldu? Bir şapka geldi. Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Eylül. La bu ne oğlum be? Ben ilk paramı Türkiye'deki yapılan en büyük camiye verdim.
Aa hocam öpeyim, dur zehrini alayım. Zehrini alayım. Şuradan arı soktu. Bir tane öpeyim mi?
Öp.
Aldım. Aldım.
W Hüsam ya.
Zehrini emdim onu.
W. W Hüsam ya. Çok iyi.
Benim de bir şarkım var. Onu söyleyebilir miyim?
Pencereden bak Hüsam fındık
<laughs> W her şey W.
Soyadımı da ekleyebilir misin?
fındık. Soyadın ne?
Yalayıcı.
Estağfurullah.
Nerelisiniz bu arada?
Bu gülme efektini Hüsam mı basıyor yoksa karşıdaki insanlarda 3 tane emot mu var bunların bas? Karşı taraf basıyor değil mi bu gülme emotunu? Karşı taraf basıyor değil mi? Kanka ben bir şey soracağım. Kaç yılındalar bu gülme emotu ben... Oğlum en son çocuklar duymasına falan bu emot. Bu hala da iş yapıyor mu ya o tarafta? Gerçekten iş yapıyor mu yani? Hani birileri oha ses bastı arkadan efekte veriyor falan deyip alkış tutuyorlar mı? Çok merak ediyorum. Neden ileri sarılmıyor? Canlıyım burası ya. Uf. Kanka isminle patlattı beni.
Ben Diyarbakırlıyım.
Onlara göre iş yapıyor abi.
Ne diyorsun?
Ay bak.
Merhaba. Ben Koreliyim. Türkçe öğrenmek istiyorum.
Tamam, ben sana öğretirim.
Nereden başlayalım?
Şimdi <clears throat> A diyeceksin. A.
Yalayıcı. Selamünaleyküm. Ya
Kazana atıyorlar bunları. Met kazanına atıyorlar. Buradakiler normal değil.
kaç Kingo Disco.
Dayı sen nerelisin dayı?
Orduluyum.
Ordulu musun?
Hayır.
Ben de Hatay 4 yıllıyım abi.
Abi deme, lazım olur. Oo, ne haber benim adam?
Merhaba. Ahırdayız canım. Ahır yanımıza hoş geldiniz.
Kaç paket sigara içiyorsun?
Hesabı belli değil. Hesabı belli değil. İçiyorum lan, 2-3 paket içiyorum.
Ramiz abi tanıdın mı beni?
Canını yerim. Lan oğlum bana böyle sorular sorma ya. Allah Allah. Başlayacağım ya. Dur bir şurada PK'ya odaklan ya. Maça odaklan ya. Sus ya.
Ne içiyorsun? Cam silme.
Hasta mısın ya?
Boş mu lan o kap?
Kahve içiyorum.
Göster bakayım. Lan senin yalanlarını lan.
Atarım seni yayınımdan. Atarım seni yayınımdan.
Alp yayınına git beyefendinin kendini sor.
Ne diyor, ne diyor?
Bu adam annesini dövüyor diyor, söylesene bir.
Hayranlarım geldi.
Ben kadın karavancı.
Ya siz var ya sizin yapacağınız işe sokayım bak aklıma getirdi. Ya gecenin bir vakti 7 saatlik yayının sonunda böyle 1000 kişi falan böyle takılıyoruz kendi aramızda gülüp eğleniyoruz. Adamların yanına gittim, bir tanesi fırıncıydı. Fırıncı mıydı o? Ne yapıyordu? Pide mi yapıyordu? Bir şey yapıyordu. Adam pideci, adamın chatine gidip şey demiş. Abi pide yapıyor yapıyor. Abi bu adam annesini pideyle kafasına vura vura dövüyor demiş. Kebapçıydı pardon, kebapçı. Kebapla da vuruyor yazmış.
Bizimkilerin bak vahşilik var ya tam bir... Oğlum siz var ya gerçekten adam değilsiniz ya. Bazen o kadar bokunu çıkartıyoruz ki. Bu eğlence hoşuma da gidiyor ama benim. İçten içe çok hoşuma gidiyor da. Arada sırada muhabbet sohbet edeyim. Tamam mı? Darlayacağımızı hep birlikte darlarız da. Arada sırada edelim ama kanka. O adam ne güzel takılıyor bak.
Kadınsınız yani.
Biz de öyle takılmamız gerekiyor.
Hayır, karavan ne demek?
Yaş kaç bu arada?
Ben kaç yaşındayım sen?
32 diyeyim.
10 yaş daha koy üstüne.
22.
<laughs> Üstüne koy dedim, altına çıkar dedim.
Altın mı çıkarayım? Şöyle söyleyeyim, yayından sonra sizi CİMER'e şikayet edeceğim. Bilginize sunuyorum.
Ne diyeceksin Allah aşkına Hüsam?
Karavan sürüyor, tekerlekleri yok.
Al abla şimdi.
Hayatı dolu dolu yaşıyor tek başına bir kadın olarak, kıskanıyorum mu diyeceksin?
Hangi hayat?
Abicim ağır ağır, bazı sözler çok ağır. Ve geceleri bitmiyor Hüsam'ım harbiden. Yine 10 numara 5 yıldız. Tadında kafe. Ne oluyor? Bu hangi ekran amına koyayım ya? Ben böyle bir ekran